İyi bak adam geliyor. Hop iki kişiyi aldık burada.
Hop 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 hop.
Hop bir tane daha aldık.
Burası fena.
Ah! Dördüncüyü alıyorduk da silah çok güzel arkadaşlar. Selam hanımlar beyler. Delta Force'un bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde farklı farklı silahlar denemeyi düşünüyorum. Yeni yeni bakalım neler deneyebiliriz. Neler daha güzeldir bir bakalım istiyorum. Şu an elimde farklı bir silah var. Marksman Rifle. Marksman Rifle'larda pek iyi değilim ama ola ne oluyoruz buraya? Bir dakika. Yine de size göstermeye çalışacağım. Şu anda yanımda yani ekibimde Karamiya var. Karamiya TV, İlayda.
Selam. <chuckles>
Selamlar herkese tekrardan. Hadi oyuna başlayalım, devam edelim. Bu silah kendinden susturuculu bir silah bu arada. O açıdan güzel. Şu anda üzerinde çok bir şey takılı değil. Sadece dürbün takılı. Level'ını yükseltmedim. Onu yükselteceğim. Ondan sonra daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu an çok kabız oynuyorum ama. Ah. Videoya giriş yaparken birazcık patladım. Yapacak bir şey yok. Var mı beni kaldıracak? Allah'ım kaldırıyorlar beni.
Ben hala izliyorum. <chuckles>
Kaçtı. Kaçmam. Ya oğlum çok bomba yiyorum. Aldım seni. Ah be. Mermi bitmese diğerine de vururdum ha. Güzelim senin nasıl gidiyor?
Bayıldın mı? Ben daha yeni girebildim.
<laughs>
<chuckles>
Evet. Niye yeni girebildi? Çünkü hard disk'te yüklü oyunu şu anda Karamiya'nın.
<chuckles> Böyle bir talihsizlik.
<laughs> Biz onu kısa zamanda, evet onu biz kısa zamanda şeye alacağız. SSD'ye alacağız. Ondan biraz geç yükleniyor.
Aha ki buldum seni.
Siz de hani aklınızda bulunsun şey yaparken SSD'ye yükleyin. Çünkü oyun yüklemesi sıkıntı yaratıyor bu sefer. Çok ilerleme güzelim.
Burası dolu. Aa!
Position exposed. Görüldük. Seni kaldırabilir miyim bilmiyorum. Kaldırıyorum. Vurmayın beni.
Valla
Sevgilimi kaldırıyorum, vurmayın. Sevgiliyi kaldırırken yılan bile dokunmaz.
<chuckles> Değil mi?
Bak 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 şurada şurada.
Ay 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 ay. Aa vallahi öldürdüm.
Silah güzel bu arada. Çok sekmiyor ama hani bir tık şey olabilir.
Aga be.
Attachment'larla şey geliştirilebilir sekmesi daha fazla. Oo, arkadan birisi var, sniper sıkıyor.
Aman be.
Öldün mü?
Öldüm. Hop. Hop bir tane daha. O sistem ama. İn aşağı in, in, in. Birisi bana sniper'la bakıyordu sağ solda.
Aa! Sevmiyorum bu haritayı.
Ya ben de sevmiyorum bu haritayı. Bir de özellikle şey yaparken, defans yaparken hiç sevmiyorum. Güle güle bir tane aldık. Tank geliyor.
<laughs> Öldüm.
Biraz da buraya bakalım.
İmdat.
Sniper. Ah. Gördünüz değil mi ışığı? Işığı gördünüz. Evet. Hemen adam bizi öbür tarafa yolladı tabii. Güzelim hendeklerden çıkma. <laughs>
Evet bence de. Ben şu an gömdüm kafayı.
Karşı tarafın sniper'ları fena çünkü çıktığın gibi vuruyorlar.
Ama nereden vuracağım ki ya?
Nereden vurabileceğim bilmiyorum. Yan taraftan dolaşıyorum birazcık ben bakalım.
Ben burada sniper'ı zor oynuyorum.
İyi bak adam geliyor. Hop iki kişiyi aldık burada.
Hop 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 hop.
Hop bir tane daha aldık.
Burası fena.
Ah! Dördüncüyü alıyorduk da silah çok güzel arkadaşlar. Çok güzel gerçekten.
Ay! Adam dibime girmiş.
Silahın ismini ben söyledim mi size ya? Neydi? Bir dakika bakayım. Silahın ismi VSS Marksman Rifle. Bir açarsanız deneyin bunu. Bence çok iyi.
Lan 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 lan.
Arkamda mı?
Yok, önümden geldi bir tane.
Aldım onun.
Bir tane daha var, dikkat et. İki tane hatta. Üç. Abo dört.
Hadi be. Kaşındım ama ben kaşındım orada. Gitmeyeydim iyiydi. Güzel info güzelim de yani ben kaşındım sadece.
Eledik.
Açlığıma denk geldi yine. Kaldırıyorlar beni. Arkadan gelirler mi?
Aldım birini.
Wow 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 wow.
Aldım galiba, alamadım.
Bizimkileri üzdüler burada bizimkileri.
Aldım birini. Ah!
Bizimkiler smoke.
Orada biri daha var.
Şuradan geliyorlar güzelim. Çok ilerleme zaten hattın ucundayız artık.
Tepede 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 aldım. Tepede bir tane daha. Alamadım. Kaldırıyor onu. Bunu aldım. Dikkat et, orada adamlar var.
<laughs> Lan ne oldu orada?
Ama o gittim ben. Arkamdaymış ya. Arkanda aşkım.
Kaldırmaya çalışıyorum. Öleceğim büyük ihtimal ama yine de kaldırıyorum.
Thank you. Öldüm.
Ah öldüm.
Ben de öldü. Aynı anda vurdu ikimiz.
Hendekte beklerken yukarıdan geldi.
4 kişi vurmuşum oradan ya.
Ya orada aktık ya bayağı. Ben bir ara smoke'un içine girdim.
Aynı yere uyanalım.
Smoke'un içine girdim, orada sıkıyorum millete rastgele.
<chuckles>
Kimseyi görmeden. <laughs>
Lan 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 lan.
Anız. Az yere yatmış o da benim gibi ya. Bu arada ayarlarım.
Hayda. BK mi?
Evet. Grafik ayarlarım bu arada Ultra'nın da ultrası. Böyle her şey sonda böyle. Öyle söyleyeyim. 1080p'de oynuyoruz. Ve akıcı bir şekilde 60 FPS alıyorum. Oyunun optimizasyonu konusunda hiçbir sıkıntısı yok bence. Bazı arkadaşlar hesap makinesiyle oynadığı için optimizasyonda çöp demişler. Gitsinler bilgisayar alsınlar.
Dedi zignarut.
Ya bu arada bende de 4070 var. Yani çok şey bir bilgisayarım yok benim de. 4070 tam günümüz sistemleri için iyi bir sistem ama. Ananı anneler var avratlar adına.
Ben labirenti dolaşıyorum bildiğin ya.
Sen oralara neresi gittin lan? Dur geliyorum bu.
Vallahi dolaşıyorum.
Geldim geldim yanındayım. Buraya spawn noktası koydum hatta.
He.
Burada güzel adam vurabiliriz ha.
Güzel. Evet işte o yüzden ben az önce vurdum. Lan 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 lan.
Tepede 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 tepede.
Nerede tepede?
Kaldır beni hemen. Çok güzel, ben biliyorum onun yerini. Gelmedi ama.
O mu attı smoke?
Bak solumuzda adamlar var. Yok. <laughs> Yokmuş.
Ya.
Şeye baktım da. Geriden gelen yok ya. Hepsi ileride oluyor.
Lan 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 lan.
Güzelim dikkat et bak.
Aldım seni. Tamam. Ay burada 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 burada. Allah Allah.
Arkanda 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 arkanda. Hop. Bir tane aldım. Nereden vurdu?
Gittim. Önümde tam.
Ah beni de vurdu.
Aga be.
Değiliz belki ama. Ha,
Ya bu haritada ama böyle olması mucize.
evet şu an
Aa!
arkamızdan geldi.
Değil ya. Tam mermi değiştirecek zamanı buldum. Kaldır abi beni.
Lan oğlum neyle vuruyor bu adam beni bu kadar?
Abim.
İki mermiye öldüm ya.
Bizim adam kaldırıyor beni, okey de yani.
Burada bir yerde adam vardı. Nereye gitti o?
Burada vardı evet, nereye gitti diye bakıyorum.
Burada. Lan lan lan, öleceğim, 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 öleceğim.
Aldım, kurtardım seni.
Ah.
Topçu. Tank var.
Ya Allah, tank var, kaç. Tank bizi gördü ama değil mi?
Tank bizi görmüş olma ihtimali var.
Görmemiş. Gel.
Aa, adam bizi kurtardı lan, helal olsun. Ah.
Ben alamadım önümdeki adamı ya.
Ben de alamadım onu.
Ay. Değil mi?
Evet ben de alamadım. Bak koşuyor bir tane daha.
Aldım birini.
Lan kız bir tane daha koşuyor. Kız vursana şunu.
Vurdum.
Kaldırsana o zaman.
Neredesin? Görmedim ki. Sakin ol. Allah, öldüm lan.
Neredesin lan? Bu sefer de ben seni kaldıracağım.
Dibindeyim ben.
Adamların arkasından iyi sızdık ha.
Hayat müşterek.
Smoke at smoke.
İyi, ben yerimizi sevdim. Aha, burada adamlar var. Önümüzde, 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 önümüzde. Aldım onu.
Helal.
Bir tane daha geliyor.
Ay mermi bitti bir dakika.
Anan, anan, anan.
Şimdi de aldım. Şuna asistimi yaptım.
Ana, öldüm ya. Sağda geliyor. Ay, önümde.
Allah ulan. Bu arada geri geldik ha resmen. B'yi geri aldık.
Bebişim neredesin?
Adamlar.
Hii, tank var burada. Allah.
Ananı tıktı.
Kaybettim seni.
Ben bu araca binebiliyor muyum? Aa, binebiliyorum.
Bebişim senin yanına gelmeye çalışacağım.
Ama hareket edemiyorum.
Ha, buradasın.
<laughs> Aldın mı adamı?
Ne oldu öyle? Vuruyor, vuruyor. Arabadan indi, vuruyor.
İndi, ben de indim.
Ya ikincisi vurdu beni. Arabasına mı bindin sen onun?
Evet, arabasına bindim.
Bak arkadaşını kaldırdı.
Gelecek bana biliyorum.
Trolledin yani adamı.
Arkanda arkanda arkanda.
Lan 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 lan.
Aa, birini aldım da diğeri yukarıdaymış ya.
Ha, tüh be.
Öldün mü sen de?
Abi kaldır bizi.
Çok güzel lan. Helal olsun.
Ha, beni de kaldır, beni de kaldır.
Seni kaldırmıştır ya.
Hayır.
Lan ne yapıyorsun?
Kaldırmadı beni.
Kaldırmadım, geliyorum. Ha, o hainliği niye yaptı peki o?
Koş. Bilmiyorum.
Ben seni kaldırırım diye.
Sen kaldırırsın diye düşündü belki de.
Arkamızda adam var. Aldım.
Ay.
Araç ilerlemiyor ya. Araç ilerleseydi iyiydi.
Artillery barrage ready.
Sevdim ben burada ya oynamayı. Girmeyelim o şeyin içine.
İyi girdik biz buraya ve gitmiyoruz da yani. Ölmedik bir türlü.
Evet. Orada adam var. Aldım onu.
Helal. Bir tanesini ben aldım. Şurada.
Güzel.
Adamların arkasına sızdık ya. İnlerine giriyoruz, inlerine.
Evet. Nerede başka?
Ananı korktum lan.
Aa, baba baba baba.
<laughs> Siktir.
Bak nerede?
Korktum.
Oy gittim.
Korktum. Bir irkildim şöyle bir.
M700'e sıkıyor. <chuckles> Öldü mü?
Mermi geldi pat diye düşünce aşağı. Yine burada doğuyorum ben.
Aa, adamlar geldi tam bulunduğumuz yere.
Aynı yerden devam ya.
Aynı yerdeler evet.
Tamam.
Neredeler lan? Aa gördüm.
Birini aldım.
Ananı avradını 3 kişilermiş.
Çok kişiler aşkım, çok.
Çok orada çok kişi var. İmdat.
Ben de ok attım bir tane.
Kaldır beni lan.
Allah, ölüyorum. Lan nereden vuruyorsun? Aa ulan yandaymış be.
Helal lan koçum. Solunda arkanda lan arkanda.
Ben de önden geliyor diye eğildim yere.
Abi beni kaldır. Bir şey diyeceğim. Valla buraya akın akın geliyorlar ha.
Gelebilirler evet.
Ne edeceğiz burada? Bir kişi aldım da ikinciyi alamadım.
Abi be, ikincisi geldi. Oha, çok kişiler burada. Bizi artık burada fark ettiler.
Onu dedim ya.
Bizi burada fark ettiler. Bir şeyi de kırdılar zaten.
Nereye gideceğiz?
Nereye gidelim? Nerede? Harita neredeyiz şu anda?
Gel şu Apollin'e gidelim. Apollin gidiyor ya bak.
Tamam.
Yine şeyden ilerleyelim.
Geldim. Hendek ya, hendek hendek her zaman.
Oo kazandık lan.
Yes, kazandık. Çok güzel savunma yaptık. Burada savunma yapmak zordur arkadaşlar.
Çok güzel ya.
Bu haritanın atak tarafı çok güçlü çünkü. Yani bana en azından öyle geliyor. Ben burada ne zaman oynasam atakta kazanıyorum. Defans yapmak iyiydi.
İlk defa savunabildik lan.
Evet.
<chuckles>
Yani doğru. Yani bu haritada bak zor oluyor. Bakalım kaç kill aldım. 18 kill aldım.
Ben ben?
21 defa öldüm. 21 birazcık kötü. Ama son dakikalarda çok öldük tabii. O var. 18 asistim var. 4'te kaldırma. Benim güzel sevgilimin 13 kill'i var.
Vay.
20 ölmesi var. Benden az ölmüş.
<chuckles>
<laughs> 13'te asisti var. Eline sağlık güzelim.
Teşekkür ederim. Senin de eline sağlık.
Teşekkürler. Karamia TV'yi ve benim kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videolarımıza beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Aynen öyle.
Bol oyunlu günler diliyorum.
Bekliyoruz arkadaşlar.
Bir sonraki bölümde, bir sonraki Delta Force bölümünde görüşmek üzere. Bol oyunlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.